Selamünaleyküm herkese. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir yeni videoyla yine sizlerin karşısındayım. Evet, daha önceden de çok yorum yazıyordunuz. Arabaya cam filmi yaptır diye. Arkadaşlar arabaya cam filmini yaptırdık. Tabii ki önleri yaptırmadık. Önler yasak olduğu için. Önleri şöyle bir çalışma yapmayı düşünüyorum ama nasıl olur bilmiyorum. Şuraya bir film yapmayı düşünüyorum ama siyah şeklinde. Çünkü ön taraftan baktığımızda araç biraz açık duruyor. Yanları kaç yaptırdım derseniz yanları 3 numara film yaptırdım. Daha önceki videodan da zaten bahsetmiştim arkadaşlar film konusunda. Şöyle dışarıdan sizlere göstermek istedim. Hoşuna giden arkadaşlar varsa sizler de yaptırabilirsiniz. Gel. Oğlum. Evet, köpekler de arabayı seviyor. Arkadaşlar şöyle de arka kısmı 3 numara oldukça iyi oldu. 2 gün falan oldu yaptıralı. 200 TL yaptırdım. Daha önceki videomuzdan da bahsetmiştik. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Videomuzun konusu şu: şanzıman yağı değişimi. Şanzıman yağımızı da değiştirdik. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben bu videoları sizler için çekiyorum. Eğer beni desteklemek istiyorsanız videoya beğeni yapmanız gerekiyor ve yorumlarınızı bırakmanız gerekiyor. Videolarımız bu aralar oldukça düşük seviyede. O yüzden sizlerden bir destek ihtiyacım var. Şu an beğeni yapan herkese çok teşekkür ederim diyerekten videomuza devam edelim. Bu şekilde bütün şekilde atmaya çalışacağım arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmayacağım ama şanzıman yağının değişiminin öneminden de bahsetmek isterim sizlere. İlk olarak şunu söyleyeyim. 2 ay oldu değiştirili. Şanzıman yağını neden değiştirdik? Arabayı biliyorsunuz 1 sene olmuştu alalı. Herhangi bir şanzıman yağını değiştirmedim. Ama şöyle bir şey var. Şanzıman yağı değişimi hangi aralıklarda olması lazım? Şanzıman yağının değişiminin faydası nelerdir? Onlardan da bahsedeceğim. Şu köpekler de oldukça zayıflamış. Keşke yanımda bir şey olsaydı da verseydim bunlara. Ama şöyle bir şey var. Bir saniye arkadaşlar. Şurada bir tane çikolata vardı. Belki çikolata yiyebilirler. Buraya kadar gelip bunlara bir şey vermeyeyim. Şunu şöyle pay edeceğim artık. Pay etmeyeceğim. Şöyle artık bir tanesi nasiplenmiş oldu. Bu köpekler de burada başıboş şekilde arkadaşlar. Genelde şu okul çevresinde, bizim burada okul çevresi. Burada da oldukça köpek var. Bilmiyorum burada bunlara kim bakıyor? Şu an koronadan dolayı da okullar kapalı. Belki bekçiler, nöbetçiler bakıyor olabilir. Ara sıra ben geldikçe bunlara vermeye çalışıyorum. Daha da kalmadı. Evet, şimdi arkadaşlar şanzıman konusuna gelirsek değiştirmenin faydaları neler, değiştirmezsek neler olabilir, onlardan biraz bahsedelim. Şöyle kaputumuzu açalım.
Evet, kaputumuzu açtık. Şanzıman yağımızı değiştirdik. Şanzıman yağı olarak ne kullandım diye soracak olanlarınız varsa arkadaşlar ben bu yağı tavsiye ediyorum. Daha önceden biliyorsunuz motor yağını değiştirmiştik. Onda da Doil markasını kullandık. Oldukça memnun kaldık. Doil'in 75-90 şanzıman yağını kattım arkadaşlar. Yaklaşık 2 hafta oldu. Oldukça memnunum. İlk olarak onu söyleyeyim. Bunun da iletişim adresini arkadaşlar satın almak isteyenler olursa fiyatı da oldukça uygun. Diğer markalara fazla para vermenize gerek yok. Doil'i tavsiye ediyorum. Doil'i tercih edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Oradan almak isteyenleriniz olursa oradan sipariş verip alabilirsiniz. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Şanzıman yağı neden ihtiyaç duydum? Neden değiştirmek istedim? Arkadaşlar şanzıman yağı ne aralıklarla değiştirir? Onu da söyleyeyim hemen. Şanzıman yağı benim araştırdığım, benim bildiğim kadarıyla 40 bin ile 60 bin arasında şanzıman yağının değiştirmesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Değiştirmenizi öneriyorum. Ben daha önceden tabii bir yıl oldu. Henüz değişim yapmamıştım. Şanzıman yağını da değiştirelim dedim. Kafamız ağrımasın, herhangi bir sıkıntı çıkarmasın. Çünkü ne olup ne bittiğini, değişmiş mi değişmediğini bilemiyoruz sonuçta. Ama bunun için şanzıman yağının seviyesini ya da şanzıman yağının kalitesini kontrol etmeniz için şanzımanın üst kısmında şurada bir tane tapası var üst kısımda. Onu da telefondan birazdan şuradaki vida. Şanzıman yağınızı parmağınızla kontrol edebilirsiniz. Tabi bunu da bilmeniz gerekiyor. Şöyle yapış yapış oluyorsa arkadaşlar yağınızın seviyesi, yağınızın kalitesi iyi anlama geliyor. Parmağınızı o yuvadan içeriye soktuğunuzda eğer yağ gelmezse yağ seviyeniz de az anlamına geliyor. Burada şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Hızlı hızlı konuşuyorum ki video dolu dolu olsun, boş geçmesin, sizler için de faydalı olsun arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Vites geçişlerinde sertleşme hissediyorsanız, sabahları çalıştırmalarda sertlik varsa şanzıman yağını değiştirebilirsiniz bu esnada. Ama ilk olarak tabii ki yapmanız gereken, mantıklı yapmanız gereken o üst vidayı söküp şanzıman yağının seviyesine, kalitesine, ömrünü kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi dolumdan bahsedeceğim. Dolum esnasındaki ben kısa kısa videolarımı da koyacağım bu esnada. Sizler de nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Fazla uğraştırıcı bir işlem değil. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ben kendim yapacaktım ama benim kuzen tamirci olduğu için kirkoyu alıp bir daha kaldırıp işlem yapmayayım dedim. Hazır kanal var. Kanalda değiştiriverdi kendisi sağ olsun. Şimdi arkadaşlar değişim işlemlerinde size bahsedeyim hemen. Kendisi yapacak olanlar, kendiniz yapacaksanız. Arkadaşlar şanzımanın üzerinde o vida var. O vidayı şöyle netlemeye çalışacağım. Yakından almaya çalışacağım. İnşallah görülür bir şekilde olacak.
Evet, şuradaki vida elimle göstereceğim buradan. Arkadaşlar şuradaki vida şanzımanın ön tarafına bakan bir vida var burada. Somun var. 24 anahtarıyla sökebilirsiniz. 24 lokma kullanırsanız sökebilirsiniz. Biz bunu alttan söktük ama üstten de sökebilirsiniz. Aynı vidadan bir de alt kısımda var. O da 24'lük. Alt kısmı gösteremeyeceğim ama hemen şanzımanı şöyle göstereyim. Buradaki vida bu ön kısımdayken o da arka kısımda bunun altında kalıyor. Burada kirkoyu vurup alttan yağı boşaltıp üstten de yağı eklemeniz gerekiyor. Tabi bu yağı eklerken normal yağ gibi lakır lakır akmayacak arkadaşlar. Onun için bir hazne yapmanız lazım. O da şöyle bir şey. Yaklaşık buradan şu mesafeye kadar bir hortum kesmeniz lazım. Yaklaşık 45 santimlik bir hortum kesin. Üzerine de yağı akıtabileceğiniz bir honi yapın arkadaşlar. Honiye katın çünkü yavaş yavaş yağ alacak şanzıman yağı. Honi ile birlikte dökmeye başlayın. Şanzıman yağının hangi seviyede, nasıl doluluk oranında nasıl anlayacaksınız onu da söyleyeyim. Yağını boşalttığınızı varsayıyorum alttaki tıpayı açtığınızda. Arkadaşlar üstteki tıpadan da yağın katımını yapıyorsunuz. Şuradaki ön taraftan gösterdiğim vidayla. O bölüme hortumu soktunuz. Üstten yağı ekliyorsunuz. Alttaki vidayı kapattınız tabii ki. Dolum üstten kattığınızda dolduğunu nasıl anlıyorsunuz? Buradaki hortumun oradan yağ aşağıya akmaya başladığında, yani artık doldu, fazlasını da dışarıya atmaya başladığı anda bilin ki şanzıman yağınız tamamıyla dolmuş anlamına geliyor. Bu şekilde oluyor şanzıman yağı değişiminde. Ben oldukça memnunum. Şu an kafam ağrısız bir şekilde şanzıman yağını da değiştirdik. Motor yağımız da yeni zaten. Bu şekilde arabaya binmeye devam ediyorum. Viteslerde de oldukça yumuşaklık hissettim. Size de bilgi vermek istedim. Bu şekilde bir video sizlere hazırlamak istedim arkadaşlar. Evet, videoda anlattık arkadaşlar. Şanzıman yağından bahsettik. Cam filmimizi yeniledik. Onlardan bahsettik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Arabanın şöyle dışarıdan bir görüntüsünü tekrardan çekeyim dedim. Arkadaşlar bu arada şunu soracağım sizlere. Eğer bu videoyu bu sonuna kadar izleyenleriniz varsa, henüz beğeni yapmayanlarınız varsa zaten şu an beğeni yapmıştır inşallah. Video içerikleri konusunda sıradaki videolarımız ne olsun? Arabayla video çekerken arkadaşlar vaktim olmuyor. Hem tamir derken hem onu derken vakit bulamıyorum fazla arabayla bu tarz tamir işlerine. Artık diyorum ki arkadaşlar araba çekimlerim olsun. Modifiyeli araba çekimlerimi yapalım. Farklı arabaları tanıtıp çekimlerini yapalım. Artık o çekimlere başlayalım diyorum yavaştan. Sizler ne dersiniz? Fikirlerinizi bir almak istedim arkadaşlar. Bu videonun sonunda bu konuşmayı da yapmak istedim. Evet, şimdilik videomuz bu şekilde.
Güneş yanıklarına bir çözüm yok arkadaşlar. Bunu soranlarınız oluyor. Onu da bu esnada söyleyeyim. Güneş yanıklarına boyadan başka bir çözüm yok. Daha da beter edip bozabilirsiniz. Şöyle camlarımızın filmi de bu şekilde. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.